Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm, çok havalı. Baktı bana, ben uzağa. Beni gördü mü acaba? Başımı döndürdü. Başım göğerdi. Hava kararınca ben oluyorum bir mucize, en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize, en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli.
Bir kediyim, çok sakinim. Geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıkken. O yo bilemezsin, aşkım kabarıyor. Bir gülümseyince birden oluyor.
Bir mucize, en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize, en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize, en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize, en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize, en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize, en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize.
Ne yaptın dedin sen? Adrian benimle mi kalacak? Evet, bugünlerde artık çok birlikte daha iyi konuşuyorsunuz. Yani senin odanda ve seninle kalacak. Hayır. Olamaz, olamaz. Asla kabul etmiyorum. Asla, asla, asla. Aliya. Ne? Güzel olacağını düşünmüştüm. Birazcık havalı ol. <sighs> Neyse. Aldırmadım say bugünlük. <laughs> Adrian gelir, hadi ben kaçar. Mucize kutusunu da almadım. Of, Plek. Efendim Adrian. O çok güzel biri. Kim? Kim? Sence kim? Uğur böceği tabii ki de. Yeter ya. Marinette.
Marinette. Marinette. Marinette, Marinette, Marinette. Ne Marinette'miş be? Sanki dünyada Marinette kalmadı. Anneni bile böyle sayıklamıyorsun. Öyle demek istemedim Adrien, özür dilerim. Neyse. Şimdi bakmazsan giyineceğim Plagg. Üf, tamam. Olamaz. Madem ben Uğur Böceğiyken gelirse ne yapacağım? Yani nasıl dönüşeceğim? Ne yalan uyduracağım? Ben Uğur Böceğiyim. Ateşli çocuk. Haberin olsun. Ben bir dönüşüp bu süper kodu yenip geleyim mi diyeceğim? Of. Marinette. Efendim Adrien, yani Adrien efendim. Benim çıkmam lazım. Akım alarmı varmış da evde durmayalım değil mi? Evet. Hadi dönüşme vakti Plagg. Plagg. Pençeler. Çok güzeldi Plagg. Bunları diyemem anne, yazık. Tiki dönüşme zamanı. Tiki benekler. Tıp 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 tıp. Yok yok.
Tiki, benekler. Ha!
Olamaz, kara kediyle dejavumuzu unuttum. Hemen. Deniz kenarında da dejavu mu olur ya?
Evet Lady'm, dejavumuzu unutmuş olabilirsin. Ama en azından konseri unutmadın. Kedi. Sadece kendi kendime konuşuyorum. Keşke bir iksir olsa. Bugün sana Lady'm. Bunu alamam biliyorsun kara kedi. Ben başka birine aşığım. Olsun. Yine sana vermek isterim. Yine de çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim. Şimdi gitmeden önce akşam beklemeliyiz. Beklerken de şapka çok güzelmiş. Beklerken de bak diyorum. Bu çok da, evet, beklerken de buradaki şekerlerden atıştırabiliriz Lady. Neyse ben yemeyeyim. Gel bakalım. Hadi bakalım. Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Koştum başkasını bulursun, kafana takma. Kaybettim bunu günden gitmemek için. Unutmak istemem inan seni. Ne oldu sana Zeynep? Mina iyi misin? Çok kötüyüm Esin. Bizim yerimize kim söyleyecek şimdi? Ha. En azından bunun tadı çok güzel, denemelisin. Gerçekten de. Neyse. Bu konser devam etmeli. Kara kedi biz çıkıyoruz. Ya yıldız oluyoruz. Hazır mısın Leydim? Değilim. Bir saniye. Bekle. Evet. Esin ve Mine'ye bir şey olduğu için onlar yerine biz kendi şarkımızı söyleyeceğiz. Kara kedi. Evet Leydim. Her zamanki gibi. Günü kurtardığımız için bence bunu yapabiliriz.
Hazır mısın?
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım.
Hayır.
Onu düşündüm, çok havalı. Baktı bana, ben uzağa. Beni gördü mü acaba? Başımı döndürdü. Başım göğerdi. Hava kararınca ben oluyorum. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli.
Bir kediyim, çok sakinim. Geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıkken. O yo bilemezsin, aşkım kabarıyor. Bir gülümseyince birden oluyor.
Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize.
Kara kedi sanırım artık bana verdiğin sevgiyi anlamaya başladım. Sonra da görmeye başlamanı sevdim dedim. Var mısın? Birlikte gizli kimliklerimizi açıklamaya. Peki varım. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa bir mucize. Bir kediyim, baştan baştayım. Durum böyle havalı. Baktık bana, ben uzağım. Beni gördü mü acaba? Evet, evet kara kedi ben. Benekler kapan. Marinette Dupain. Cheng.
Beni sevmedin değil mi? <gasps> Hayır, çok iyi birisin beni. Seni çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Ve ben de bir saniye. <laughs> Ve ben de Pençeler içeri. Adrien Agreste. <gasps> Ne? Ben başından beri seni seviyormuşum Adrien. Ne? <laughs> Bu videomuz bu kadardı. <laughs> Görüşmek üzere. Aliye başardık, başardık.